Arkadaşlar, yalnızlık nedir? Yani yalnız olmak bir tercih midir? Yalnız olmak bir seçenek midir? Yalnız olmak bir mecburiyet midir? Yalnız olmak nedir? Yani bir çölün ortasında bir kum tanesi gibi koca bir kainatta olduğunuzu düşünün. Yok hükmünde bir bedenimiz var. Yani var ama yok hükmünde. Çünkü o bütünün içerisinde olduğu bölgeyi bile bulmak zor. O kadar yokuz yani. Bir sahilde bir kum tanesinin üzerinde mikroskopla görebileceğimiz kadar bir nokta gibi düşünün. Böyle bir yer kaplıyoruz bu koca kainatta. Ve teselli bulduğumuz şey kendi sosyal çevremizdeki dostluklarımız, arkadaşlarımız, sevgililerimiz, eşlerimiz, çocuklarımız vesairelerimiz. Ve bunların hepsinin de aslında bizim hayatımızın o patikasında geçici bir yere kadar bizimle var olduklarını ve bir yerden sonra aslında olmayacaklarını ve onların da aslında kendilerine ait bir hayatları ve o hayatın onlara getireceği mutlulukları olduğunu ve bu bazen senin mutluluğunla kesişmediğini, yani seninle yollarını ayırmak zorunda olduğu durumlar var. Bu çocuğunuz da olsa, babanız da olsa, eşiniz de olsa hiç fark etmiyor. Yani bu hayatta var olan her şeyi bir ömür, bir süre ile sınırlı bir yaşamı var. Bu yaşamı içerisinde senin yaşamınla ne kadarına denk geliyor, ne kadarı seninkiyle kesişiyorsa o kadar kısmını birbirinizle paylaşıyorsunuz. Geri kalan kısmında herkes kendi hayatına, kendi yalnızlığıyla devam ediyor. Şimdi yalnızlık özel bir şey midir? Örnek olarak hani Allah yalnız tek başınadır mesela. Yalnızlık kötü bir şey olmuş olsa Allah kendine mesela bir ortak, bir arkadaş yaratmaz mıydı? Demek ki yalnızlık o kadar kötü bir şey olmasa gerek ki Allah bile kendini tek başına yalnız bir şekilde yaşıyor. Değil mi? Yani bir yaşam döngüsü vardır muhakkak. Ama diğer yandan bir dağ başında, bir çölde, bir adada, bir mağarada, bir odada, bir yerde tek başına kaldığın zaman her ne kadar senin ayakta kalmanı gerektirecek bütün yaşam koşullarının gerekleri yerinde de olsa, bu gıda, barınma, ısınma, her şey yerinde de olsa, bunu tek başına olduğun zaman o yalnızlık içerisinde bir yerden sonra bir konuşma, bir diyalog, ihtiyacı hissediyorsun ve hayali, halüsinasyon, rüya gibi böyle hayali arkadaşlar yaratıyorsun. Yani e, tıp literatürüne göre deliriyorsun. Şizofren bir hal alıyorsun, şizofren oluyorsun. Ya yalnızlık iyi bir şey olmuş olsa bir insan yalnız kaldığı zaman niye böyle bir duruma evriliyor bir yerden sonra? Demek ki biz yalnız yaşamayı seven insanlar değiliz. Peki bu yalnızlığı nasıl yalnızlık değildir diye doldurabiliriz? Çünkü belli aralıklarla bazı insanlarla bizim hayatlarımız kesişiyor. Bizim eşlerimiz oluyor, bizim ebeveynlerimiz oluyor, bizim çocuklarımız oluyor, bizim öğretmenlerimiz, hocalarımız oluyor, bizim hayatta arkadaşlarımız oluyor, koçlarımız oluyor, sporcu, yani ne bileyim yani sosyal hayatımızda bizimle birlikte bir şeyleri paylaşan ve o kesitleri bizimle geçiren, o an bizi yalnız hissettirmeyen zamanlarda farklı farklı kişiler de olsa yalnız kalmıyoruz. O halde bu yalnızlık sistemi nereden geliyor? Madem ki biz aslında hayatımızın her evresinde nasıl olursak olalım, İlla ki kendi hayatımızda diyalog kurabileceğimiz birini yaratabiliyoruz. Bir komşumuz, bir bakkal, bir market, bir kafeterya, bir otobüs şoförü, herkes olabilir. Yani diyalog istiyorsan bir şekilde diyalog kurabileceğin bir seçeneklerin çok fazla. Tabii ki normal sosyal hayatta sevgili, aşk, eş, meşk işleri, gezi tozu, ne bileyim falan gibi durumlar da olabiliyor. E, o zaman biz o yalnızlığı neyinden sitem ediyoruz ya da şikayetçi oluyoruz? Biz aslında kendi ruh ikizimizi, ruh parçamızı mı arıyoruz? Yani kendi diğer yarımızı mı arıyoruz? Veyahut da biz aslında kendi içimizdeki boşluğu mu doldurmaya çalışıyoruz? Bu bizim ruhumuzun açlığından mı ileri geliyor aslında bizim yalnızlığımız? Evet. Bizim yalnızlığımız bizim ruhumuzun aslında açlığından ileri geliyor. Aslında biz yalnız değiliz. Biz sadece kendimizle bile baş başa kaldığımız zaman bunun dünyada örnekleri çok fazladır. Çok ünlü filozoflar, çok ünlü bilim insanları, çok ünlü düşünürler, çok ünlü beyinler sadece o fikirleri ya da o beyinlerinin o ürününden kaynaklı o zamanın, o dönemin yöneticileri, kralları, padişahları her neyse bunlarla kötü oluyorlar ya da onları kendilerini tehlike olarak görüp alıp bunları hapislere atıyorlar, zindanlara atıyorlar. Bu tarihte bunun örnekleri çok fazladır. Yani dinden de girin, bilimden de girin, felsefeden de her alanda girin vardır bunun örnekleri. Bir adam yuvarlak dünya demiş, hapse atmışlar. Adam dünya dönüyor demiş, zehir içirmişler. Adam enel hak demiş, derisini yüzmüşler. Yani mesela bir e, aykırı fikir ortaya çıktığı an, gerçekliği somut değilse, kanıtlanamıyorsa ki bazen bunu istemiyorlar, onu bir tehlike olarak görüp ceza veriyorlar. Ve bu insanlar o cezaevlerinde, o zindanlarda, o yalnızlığın içerisinde, o karanlık zifiri yerlerdeyken bile beyinleri o kadar güzel çiçekler açmış, o kadar ürün, güzel ürünler vermiş ki, o kadar güzel eserler, o kadar güzel Mucizeler bulmuşlar adamlar. Yani adam aynalama tekniğiyle mesela zamanın durağanlığını, yani zamanın tekliğini mesela bulmuş. Bilim insanı ve bu adam zindanda yirmi sene, on yedi sene hatta kalarak, Kroski miydi neydi bir Rus bilim adamı. on yedi sene cezaevinde kalarak tamamen stabil bir hayatın içerisinde, bir odanın, bir zindan odasının içerisinde kendi fikirlerinin, kendi kafasının içerisindeki bilgilerin analizinden dünyayı çözmüş adam. Zaman kavramını, Einstein'ı, Einstein'ı falan yerle yeksan etti. Demek ki yalnızlık bazen bizim kendi yeterliliğimize yeterli gelmiyor. Biz aslında yalnız değiliz. Bizim içimizde bir boşluk var. Yalnız olan aslında o boşluktur ve o boşluğun aç olduğu tek şey bilmektir. Bilme hevesidir, isteğidir. Yani sizi, ruhunuzu, bedeninizi ve o yalnızlığınızı doyuracak olan tek şey aslında bilim ile ilgili, bilmekle ilgili olan kısımdır. O yüzden mesela kutsal metin, metinlerde, şurada burada her yerde her zaman oku, öğren, bana bir kelime öğreten kırk yıllık kölesi olurum, İlim Çin'de de olsa git al falan fistan. Sürekli okumaya, öğrenmeye yönlendiren şeyler var. Çünkü esasında insanın ruhunu doyuran tek şey farkındalıktır. Yani bir şeyleri öğrenmek ve farkında olmak ile ilgilidir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bütün ruh parçalarınızın sizinle bir araya gelmesini temenni ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.